Optimal bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Peki neden yeşil ve twin? Çünkü Avrupa Kimyasal Endüstri Konseyi'nin on beşinci e, yıl dönümü ve ben e, altı farklı sektör e, konsorsiyumu içinde çalışıyorum. Dolayısıyla on beşinci yılında Cefic bugün bir yeni slogan ya da yeni bir motto yayınladı diyelim. How? How ne demek? Yani digital, dijital dönüşüme nasıl geçebiliriz? Dijital dediğimizde yeşil ve twin dediğimiz green and twin, dijital transformasyonu, dijital dönüşümü, yeni bir dönemin başladığını ifade eden bu terimleri kullanıyor. Avrupa e, Yeşil Anlaşması'ndan bahsedecek olursak iki bin on dokuz sonundan itibaren pandemi döneminde imzalanmıştı. Avrupa Birliği e, ancak bunun üzerinde gerçekten çok çalıştı. Farklı e, konular vardı. Alternatif ve yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili. Yeni kimyasal stratejileri, sürdürülebilirlik ve e, döngüsellik için dijital ürün e, pasaportu, e, güvenli ve e, sürdürülebilir tasarımlar ve inisiyatifler. Avrupa Birliği Yeşil Anlaşması'na bakacak olursak basit bir şekilde aslında e, Avrupa Birliği'nin e, büyümesinin tekrar gözden getirilmesi ve karbon ile ilgili olarak e, endüstriyel e, transport ile dönüşümün desteklenmesi ve yeşil e, dönüşümün sadece bir strateji olarak aynı zamanda uluslararası bir e, ticaret sistemi olarak ki bizim ülkemiz için de son derece önemli olan bir şekle dönüşmesini amaçlıyordu. Peki burada baktığımızda Yeşil Anlaşma'nın geçmişi ne anlatıyor? E, iki bin on dokuz Aralık'ta e, Avrupa Birliği Yeşil Anlaşması'nın Brüksel'de e, ilan edilmesiyle başladı. E, iklim kura-, e, kanunları, yeni stratejiler sektör için, döngüsel ekonomi eylem planı, karbon, e, uyum mekanizmaları ve iki bin otuz, e, biyokimya ve hidrojen stratejisi ve sonra da farklı aylarda yine, e, yeni renovasyon ve Sibovan ve, e, karbon sınır uyum, e, raporu Avrupa Komitesi tarafından onaylanan gündeme geldi. Türkiye'de yine benzer şeyler oldu. Bunlar da, e, Ticaret Bakanlığı tarafından ele alınıyor. Farklı bakanlıklar dahil Avrupa Birliği Yeşil Gru-, e, Yeşil Anlaşma Çalışma Grubu içerisinde. E, Türkiye'de bu, e, çalışma gruplarının içerisinde farklı toplantılar gerçekleştiriliyor ve farklı çalışma grupları var, e, devam ede gelen.
E, Haziran iki bin yirmi itibariyle e, Avrupa Yeşil Antlaşması ile uyumlu hale gelme taahhüdünde bulundu. Farklı konular var. Bunlardan birisi özellikle geleceğe yönelik yakıtla ilgili hidrojen, yeni yeşil enerji projeleri, Türk Yeşil Enerji projeleri ve Türkiye Sürdürülebilirlik projeleri. Şimdi e, siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz çünkü son dönemde, son aylarda hidrojen son derece popüler e, pandemi döneminden itibaren ve e, mavi, yeşil, sarı e, hidrojenler var. En popüler olanı ise yeşil olan. Çünkü burada e, rüzgar veya güneş enerjisinden elektrik elde edebiliyorsunuz ve yenilenebilir bir enerji ve elektroliziste gidiyor bu. Sonra da elektrolizden de oksijen ve hidrojen üretebiliyorsunuz. Oksijen ve nitrojeni kombüs-, kombusyon için yakıt olarak farklı yönlerde de kullanabiliyorsunuz. Ve e, daha sonra da e, geleneksel olarak da e, kompresyon ve reformer olarak da karbondioksit ve e, hidrojen olarak e, dönüştürerek kullanabiliyorsunuz. Karbondioksit e, depolama veya kullanımı için kullanabiliyorsunuz. Eğer olmaz ise de grisinde de nükleer enerjiden e, pembe enerjiyi elde ediyorsunuz ve saf bir şekilde güneşten de e, sarı olanını elde ediyorsunuz. Bu Avrupa'nın omurgası, hidrojen omurgası ve farklı e, dalgalar var ve e, halihazırdaki hatları kullanıyorlar. yirmi üç bin kilometrelik yeni boru hatları e, oluşturulacak hidrojen e, taşınması için. Ne yapmak istiyorlar? Hidrojeni doğal gazla karıştırmak istiyorlar. Dolayısıyla yüzde yirmi, yüzde on beş hidrojen artı e, doğal gaz diyorlar. Ancak e, geçtiğimiz son üç ay e, içerisinde metalurji, metalurji bölümünde bazı e, çalışmalar e, gerçekleştirildi ve özellikle hidrojenle ilgili, hidrojen penetrasyonuyla ilgili boru hatlarında e, kohezyon olduğu, aşınma olduğunu ifade eden çalışmalar oldu. Ukrayna, e, Rusya savaşı ve e, katı kontroller nedeniyle Rusya'nın doğal gazlarıyla, doğal gaz akımıyla ilgili E, hidrojen teknolojisindeki fiyatlarda da değişiklikler oldu. Avrupa Birliği e, son derece ilerici bir şekilde çalışarak e, hidrojen e, miktarının Avrupa'da artması için çalışıyorlar. Dolayısıyla bu elli katına çıkacaktır. Yeşil hidrojende bir nokta beş ya da iki dolara çıkacaktır. yedi dolar bir nokta beşten yedi dolara çıkması e, tahmini vardı. Ancak şu anda bu yüksek doğal gaz fiyatı artışından zannediyorum bir etkilenmesi oldu bu fiyatlar üzerinde. E, cam, seramik e, ve çelik de e, aynı şekilde ve burada da baktığınızda Goldman Sachs diyor ki iki bin elli yılı itibariyle yeşil hidrojen tüketimi yüzde yirmi beş yakıt, tüm toplam yakıt tüketiminin yüzde yirmi beşini oluşturacak ve radikal bir değişiklik olacak dünyada yakıtla ilgili. Burası hidrojen Döngüsü. Örneğin elektrik elde edebilirsiniz yenilenebilirlerden, geleneksel olandan. Daha sonra hidrojen e, sentetik olarak karbondioksite dönüyor ve e, amonya ayrılanıyor nitrojenden, hidrojenden ve sonra da hidrojendeki değişim e, teknolojisi karşıya çıkıyor. Burada farklılıklar var. E, pek çok emisyon ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Özellikle gemiyle yapılan taşımacılıkta. Dolayısıyla dizel kullanılıyordu, e, dizel yakıt kullanılıyordu. Şimdi amonyak kullanılması gündemde. Yeşil hidrojen ile ve e, hava süpresyon birimleri ile, dolayısıyla hidrojen ve nitrojen amonyak elde etmek için kullanılacak. Sonra amonyak crackerları ile birlikte depolanarak endüstrilerde bunları kullanılacağını söyleyebiliriz. Ve e, e, bu açıdan da baktığımızda combustion, yani yakma odalarında da kullanılacak. Üretim e, prosesi içerisinde çıktıda baktığınızda çok yüksek oranda karbondioksit emisyonu olacak. Bu dolayısıyla bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu benim kişisel varsayımım. iki bin elli veya sonrasında e, nafta, özür dilerim, e, e, nafta ülkeleri e, bunda çok çok etkili olmayacak. Nafta konunun dışında kalacak. Karbon monoksit, karbondioksit yakalanabilir olacak ve e, hidrojen, singaz ve kimyasallar ve hidrojen, nitrojen ve amonyak daha ziyade metanol e, ve farklı e, materyaller olacak. Bütün bu e, yeni teknolojiler aracılığıyla bütün bu farklı ürünler ortaya çıkacak. Petrol yatırımlarında da bir değişim karşımıza çıkacak. Dolayısıyla bu yenilenebilir karbon rafinerisi.
two thousand twenty-one, you can see from
iki bin yirmi birden e, yapılmış. Burada karbonmonoksit, karbondioksit ve hidrojeni görebilirsiniz. Siz aynı zamanda gazlama sürecini görebilirsiniz. Herhangi bir kimyasalı görebilirsiniz. Dolayısıyla yeni bir e, petrokimyasal e, tesis yapmak için e, buradaki her şeyi tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Neleri değiştiriyoruz? Peki Avrupa Birliği kapsamında neler yapıyoruz? E, Danimarka'da bir ada var. Burada hidrojen üretiliyor. Aynı zamanda bu ilk enerji e, adasında ilk e, enerji adası inşa edilecek bu, ve bu da aynı zamanda Danimarka'nın Kuzey Denizi'nde üç milyon konutun elektrik ihtiyacını karşılayacak dev bir enerji adası. Ve bu aynı zamanda Belçika, Danimarka e, ve hatta Almanya bile bundan istifade edecek. iki bin otuz üçte faaliyete geçecek. E, ve aynı zamanda ve aynı zamanda E, bunun e, ilk açıklaması, ilk e, töreni yapıldı ve bu yenilenebilir bir elektrik olacak. Kimyasallar üzerinden yapılan ve iki bin otuz yılında e, elektrikli kraker pilot tesis yapılacak ve iki bin kırk beşte e, elektrikli kraker işletme yatırımı yapılacak. Ve bunun dışında e, Yeşil A B, Yeşil ve İkiz Dönüşüm projelerine baktığımız zaman İsman C T L var. Bu da aynı zamanda mix plastikler, mekanik ve kimyasal dönüşümle ilgili bir proje. Burada mix plastikler ve mekanik ve kimyasal dönüşüm kullanılıyor dediğim gibi. Ve D C M'e baktığımızda bunda da kompozit termoset e, geri kazanımı kullanılıyor. Ve burada da e, ham maddeler daha e, uygun olacak. A, ve Arkema var. O da termoplastik reçine ve rüzgar gülleri için oldukça yeni e, bir pro- proje. E, Sayın Kemal Paksoy bunu biliyordur diye düşünüyorum. E, ve bu plastik reçinelerin yerine e, mevcut reçinelerin yerine geçilip geçilmeyeceği hala bir soru işareti. Bence bunun için biraz zaman var. Evet, biraz e, zaman var. Ve bunun dışında baktığımız zaman e, Türkiye, Almanya'nın e, yeşil hidrojen tedarikçi listesinde yer aldı. Ve Türkiye'de bizim e, Güney Marmara e, Geliştirme Endüstrisi dediğimiz bir e, kurum var ve Bandırma bölgesinde hidrojen yapıyorlar. Hidrojen e, üretiyorlar. E, deniz suyu kullanmıyorlar. Musluk suyu kullanıyorlar. Bu tabii ki bu problemlerden, bu sorunlardan dolayı e, uzun yıllardır bildiği bir teknik olarak e, musluk suyuyla devam edecekler. Çünkü orada ciddi bir hidrojen potansiyeli var. Türkiye'de yeşil enerji hidrojen projeleri var. Ve Türkiye'nin ilk yeşil hidrojen tesisi için e, işbirliği ve hidrojen konusunda Türkiye önemli bir e, potansiyele sahip. Ve aynı zamanda sürdürülebilirlik konusunda belli bir belirli projeler var. Ee, ve SEFİK'te sürdürülebilir kalkınma, kalkınma göstergelerinin ilk setini sunuyor. Sürdürülebilir ürünlerin oluşturulması, yaratmak, korumak, bağlamak, bakım. Bunlarla ilgili dijital e, süreçler var. Aynı zamanda M S T S'i biliyorsunuz ve şu anda gelişmiş bir S T S'e dönüşüyor.
Ve bununla ilgili tüm e, uygulama alanları mevcut. Do- dolayısıyla dijital paspor, pasaport aynı zamanda e, geri dönüşüm materyallerini de e, takip ediyor ve bu şirketler için e, oldukça önemli bir konu. Ve bu karbon ayak izini de etkileyen özel bir husus. Sayın Douglas bu konuda birçok özellikten bahsetti ve Kenan Paksoy da e, sürdürülebilir olmasa da döngüsel olan ürünlerden bahsetti. Çünkü yeni e, önemli kelime bizim için döngüsel olmamız, olması. E, ve dolayısıyla sürdürülebilir ürünlerin tasarımına baktığımız zaman bazı şirketler iki bin otuz iki bin elli yılları için iklim hedeflerini artırdı ve aynı zamanda temiz, ulaşılabilir ve güvenli enerji sağlamak istiyorlar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.